Selam arkadaşlar. Bugün çok güzel bir bölgedeyim. Burası arkadaşlar eski eşkıyaların bulunduğu bir bölge. Çok tarihi bir yer. Arkadaşlar bu gördüğünüz kayalar arasında eski kalıntılar var mı? Yok mu? Onlara bakmak için çıktım. Çok güzel eski bir mevki. Tabi bundan yüzlerce yıl önce burada yaşayan eşkıyalar buralara bir şeyler saklamış mı? Gizlemiş mi? Öyle bir ibare var mı? Onlara bakmak için bu dağın tepesindeki eşkıyaların bulunduğu mevkiye çıktım arkadaşlar. Çok değişik güzel bir yer. Birlikte gezelim arkadaşlar. Göze çarpan güzel bir şeyler varsa birlikte bakalım. Hatta şurada bir yer var. Burayı arkadaşlar kazımışlar. Hemen etrafını dolaşalım bakalım. Şurayı gördüğünüz gibi açmışlar. Burada kesinlikle bir şeyler çıkarmışlar arkadaşlar. Çünkü burası bir gömü yeri olabilir. Bu dağın tepesinde bu kadar çukuru açtıklarına göre burada bir şeyler almışlardır. Burası bir define çukuru gibi arkadaşlar. Şöyle uzaktan bakarsanız gerçekten de burada bir şeyler alınmış.
Biliyorsunuz arkadaşlar, eşkıyalar gördükleri her taşın dibine, her yere birer tane çukur kazarak eşyalarını, definelerini oralara saklarlardı. Burası da o yerlerden bir tanesi. Çünkü burası İpek Yolu üzeri arkadaşlar. Gerçek İpek Yolu buradan geçmiş. Gezelim bakalım. Çünkü eşke kasaları küçük küçük olur. Bazen de büyük olur. Bu dağların arasında herhangi bir yerlerde saklarlar. Siz de bakın arkadaşlar, benim göremediğim bir şeyler varsa videomun altına yazın. Burası kapalı bir yer gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın etrafını dikkat ederseniz sonradan örülmüş. Hatta şöyle birkaç tane almaya çalışayım. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar, burası sonradan bir giriş gibi kapatılmış. Çok güzel bir yer. Evet, burayı da terk edelim. Bakalım başka yerlerde bir şeyler var mı? İlk girişte arkadaşlar şurası benim dikkatimi çekti. Burası da kapalı bir yer gibi gözüküyor. Bakın. Sanki üstteki taşlar bir değişik. Alttaki taşlar sonradan bırakılmış ve kapatılmış. Çünkü üstteki taşlar pürüzlü pürüzlü arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama kapak olarak kullanılan taş düz.
Buralar çok yüksek arkadaşlar. Oralara çıkmak mümkün değil. Ama alt taraflarını, böyle gizemli yerlerini sizin için çekmek istiyorum. Şu gördüğünüz yerde onlardan bir tanesi. Gezelim bakalım. Kayda değer başka bir şeyler varsa sizin için çekerim arkadaşlar. Çok güzel. Gizemli yerler arkadaşlar. Hemen şu ağaçlardan çıkalım. Şöyle bir gezelim bakalım. Başka bir şey var mı burada? Zaten karşısında da gördüğünüz gibi yolun karşısında bir tane tümülüs var arkadaşlar. Hemen buranın karşısında. Bakın. Ve bu eşkıya yeri de burası. Gezelim bakalım. Gördüğünüz her yerde küp parçaları arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde her yerde var. Hatta şurayı da kazmışlar. Artık burada da bir şeyler var mıymış bilemiyorum. Bu iki kayanın ortası. Kayanın dibi, hemen şurayı bir hayli zaman önce kazmışlar.
Buralar bayağı elden geçmiş. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Şurası da küçük bir kasa olabilir. Ama bura açılmış. Hemen aşağı inelim. Başka bir şeyler var mı? Bakalım. Ama gerçekten de her tarafta ille de bir küp parçası var arkadaşlar. Şurada dikkatimi çeken bir oyma var. Buranın da bazı yerleri açılmış, bazı yerleri kapalı ama bir giriş de olabilir burası. Olmayabilir. Doğal da olabilir arkadaşlar. Bilemedim. Artık bunu videomun altına yazarsınız arkadaşlar. Gezdiğimiz bölge burası. Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. İnşallah izlersiniz, destek olursunuz arkadaşlar. Bu videolarımın devamı gelmesi için herkesten destek bekliyorum. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.